Herkese merhaba, Sametion Family kanalıma hoş geldiniz ve bugün arkadaşlar yeni bir güncelleme geldi bildiğiniz üzere. Dereceli yeniden sıfırlandı arkadaşlar. Artık gördüğünüz gibi bakın burada derece derecesiz yazıyor. Şurada da bir soru işareti var. Bu maçta arkadaşlar, daha doğrusu şimdi tek bir maç oynayarak arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada derecesiz yazıyor. Merak ettiğim şey tek bir maç oynayarak hangi dereceye geleceğim, bunu sizlerle görmek istiyorum ve maça geçelim hemen. Evet arkadaşlar, maça girdik, bakalım maçta neler yapacağız. Direkt şöyle ilk duraklardan birine, kibirli kıyılara doğru atlıyorum arkadaşlar. Bakalım bol killi yeniden şöyle yeni silahlar da eklenmiş bu arada, bakalım hangi silahlar var, neler var. Güzel silahlar eklenmiş mi, onları da sizlerle birlikte tecrübe edeceğiz. Şöyle yanıma biri atlıyor. Sen anca bilgiyi alırsın ve ölürsün bu saatten sonra. Gel lan buraya. Yani niye kaçıyorsun anlamıyorum yani. Zorlaştırmaya gerek yok. Allah Allah. O, aa. O neydi ya? Neyse bunu unutalım arkadaşlar. Aha yeni silah, pompalı, yeni bir pompalı gördüğünüz gibi. Şöyle bir pompalı eklenmiş oyuna hemen. O aşağı insem mi o adamın lootuna ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence ineyim ya. Orada mat da var, big de var. Şöyle bir pompalı eklenmiş, altı mermili. Bu eskiden sezonda vardı. Evet hatırladım bunu. Eski sezonda vardı bu. Bakalım nasıl, iyi mi değil mi? Onu da sizlerle göreceğiz. Unuttum yani iyi mi değil mi diye. O yüzden şöyle şunu alalım. Hatta ben şunu bırakayım, şunu alayım. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle şuraları da toplayalım. Aha bak bu yeni silahlardan biri de bu. Bunu da oynayalım. Oy dur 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 dur. Oyuna ne eklenmiş? Ne diyorsun sen ya? Arkadaşlar bu piyade tüfeği inanılmaz güçlü. Bunu kesinlikle gördüğünüz yerde oynayın. sekiz mermisi olabilir. Ama yani aim'iniz iyiyse oturtturursanız adamı yok eder, ağlatırsınız, öyle söyleyeyim. Şöyle lootumuzu yaptık. Çok güzel. Hemen şuraya doğru pushluyorum. Adam var, adam var, adam var. İçeride. Açtın orayı. Ama dostum bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Sen böyle oynarsan bu olmaz ama bak böyle seni böyle böyle oyun olmaz. Çok güzel, çok güzel. Pompalı güzel. Pompalı fena değil. Ama başka bir pompalı bulursak, bizim bildiğimiz e, klasik normal pompalı bulursak ona geçeceğim bu arada. Şunu ver bana. Piyade tüfeğini oynamak istiyorum aslında. Şöyle yapalım. Şunu basalım. Şunu şöyle alalım. Şöyle alalım. Tamamdır. Piyade tüfeğini oynayacağız arkadaşlar. Piyade tüfeğini size göstermek istiyorum. Piyade tüfeği kesin. Oy bu şeymiş ya ha. Aha. Ne oluyor lan orada? Dur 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 dur. Ben geleyim oraya, dur. Size bir yardımcı olayım. Şöyle otuz sekizi yapıştırdım bakın. Orada bir tane daha vursaydım bir otuz sekiz daha çok güzel hasar vermiş olacaktım. Fakat aim'iniz iyiyse oynayın bu silah. Benim gibi aim'iniz varsa <laughs> oynamayın. Ne oluyor lan? Gel buraya, gel buraya terbiyesiz herif. Çok hasar verdin sen bana. Bu olmadı. Hangi tip pompalım varmış? Evet yani bu pompalıyla evet bu kadar hasar vermen gayet normal. Güzel pompalısı var. Pompalısını aldık. Vallahi vurduğum, he-, vurduğum hepsi taç bırakıyor. Hepsi birinci olmuş geçen maç. Ama tabii bu maç birinci belli zaten. O da biziz. Şöyle. Şurada silah sesleri var arkadaşlar. Çalıda adam var.
Şimdi o benden avantajlı. Ben onu görmüyorum şu an buradan. O beni görüyor tabii ki de. Dur dur, gördüm onu herhalde. Aynen yetmiş beş, çok güzel hasar. Şöyle bir hasar daha verebilirsem. Oradan bir yerden sıkıyor. Ona ben yakın girmeyi düşünüyorum ya. Buradan ben ona yeterince oynayamayacağım. Şöyle yakın girelim. Gördüm adamı. Çok güzel. Üf, çok güzel hasar verdim lan. Gel bayım, gel bayım. Gel bayım, sen de gel. Gel gel. Korkma ya, ölmeye geldin sen de zaten bu saatten sonra sana ölüm var. Sana ölüm var bu saatten sonra, gel. Gel buraya, gel buraya, kaçma. Çok güzel, sen de gel. Ne oldu lan? Aç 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 aç, gel. Lan! Oy, sakin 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 sakin. Ama üstüm benim, üstüm benim, unutma. Şimdi burada benim, unutma. Çok güzel, çok güzeliz arkadaşlar. altı kilimiz var. Şimdilik çok iyiyiz. Piyade tüfeğini bıraksak mı ya? Bize göre değil sanki. Eğimimiz bugün yerinde değil gibi. Piyade tüfeğiyle fazla iş yapamadık. Oy, sen buraya mı iniyorsun dostum? Şöyle sana bir bakın, diyerek piyade tüfeğinden buraya geçtiğimiz gibi üf. İşte buna diyorum bakın. Piyade tüfeğini bıraktık, direkt buna geçtik. Bu silah bizim silahımız ya. Bu silah bizim silahımız. Her silah herkes için değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani bir silahla siz iyi oynuyorsunuz diye diğeri de iyi oynayacak diye bir şey yok. Oy, orada çok savaş var. Büyük savaş dönüyor orada. Oraya doğru gideceğim hemen. Hadi hadi hadi, hadi Samet, hadi Samet. Killer gitmesin. Killer alalım. Geliyorum dostlar, geliyorum dostlar, bekleyin. Selamun aleyküm. Oy, içeri girişimiz ve çıkışımız bir oldu. Vallahi çok seriyiz ya. Çok iyiyiz ya. Harbiden girdiğim gibi çıktım yani. Çok güzeldi. Güzel bir kill oldu yani o. Şeyimiz kalmadı ama. Bu iyi olmadı tabii ki de. Ben bu adamı vurdum. Hatırladım seni dost. Gel buraya. Kaçma. Kaçma. O kill benim. O al. Kill'i. Terbiyesiz herif. O kill benim dedim sana. Lan hayır. Açtın orayı. Açtın orayı. Oy, işte busun ya. Bak açtın orayı dediğim an açacaksın. Lan dur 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 dur. Sıfırla şurayı, sıfırla. Canın kalmadı ya. Öleceğiz şimdi birazdan. Vallahi canımız kalmadı. Bizim hemen bir can otomatı nerede var burada ya? Bir o can otomatına uğramamız lazım. Bir selam vermemiz lazım. Yoksa biz çok yaşamayız arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Oy, ne diyorsun sen? Ağır sniper gelmiş. Çok güzel. Bunu almak istiyorum açıkçası. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam, ağır sniper aldık. Ağır sniper aldık arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi evet arkadaşlar, canımızla bastık. Şu an e, can otomatında can aldık. Şu an iyiyiz. Durumumuz gayet çok güzel. E, hemen pushlamaya devam. Şuna bir sniper atmam. Oy oy, aha sniper atacağım. Kardeşimizi. Uf.
Ah, üç yüz nedir ya? üç yüz ne öyle ya? Oo, sen bir dur. Sen onu açmaya geldiysen yanlış ettin ama ya. Lan pompalı sıkmadı. Onu aldım. Çok güzel. Çok güzel. Orada pompalı sıkmadı. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar şanslısın ya. Nasıl çıkarsın sen buradan? Gel buraya. Böyle bir şey yok ya. Gel buraya. Gel gel gel. Gel sen buraya. Bak pompalı sıkmıyor ya. Harbi diyorum pompalı sıkmıyor. Vallahi pompalı sıkmıyor. Var mı böyle bir şey ya? Ha, inanılmaz şanslı bir adam bak. İnanılmaz şanslı bir adamlardan biri daha. Orada var ya pompalım sıkmadı. Bu oyun bozuk ya. Harbi diyorum bu oyun bozuk bak. Şaka yapmıyorum. Cidden bozuk bir oyun. Ama seni alacağım. Seni aldım ben. Sen gel buraya. Benden kork. Orada güzel editler açtım zaten de. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. O adamla birazdan savaşacağız. Merak etmeyin. Şu an kaçmıyorum. Sadece cana dair bir şey almazsak öleceğiz. O yüzden böyle bir şey yapmak zorundayım. Gel sen buraya gel. Aynen gel. Gel sen gel. Sen bir gel de senin bir aklını bir başına getireyim ben ya. Sen haddini aştın bak. Sen... Ah! <laughs> Şansa bak adamdaki. Allah aşkına şansı gördünüz mü ya? Çok güzel bir pompalı yapıştırıp böyle ölmek gerçekten bak bu canımı çok yaktı ya. Yemin ediyorum çok yaktı ya. O adam bizim hakkımızdı arkadaşlar. Yani gördüğünüz ne kadar iyi oynadım ona karşı. Ama bazen gerçekten böyle de ölümler olabiliyor. Bunlar normal şeyler. Normal şeylerde bizim acilen loot'a ihtiyacımız var. Adamı tebrik ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Bazen böyle ölümler de olacaktır. Yani senin hakkındır vesaire vesaire. Gerçekten çok güzel oynadığımızı düşünüyorum orada ama maalesef ki çok güzel pompalı da yapıştırdım adama. Ama yet... O, bu neymiş lan? Lan bunu verme. Bunu ne yapayım ben ya? Belki iş yapar. Yanıma alayım ben yine. Son hakkımızdı çünkü daha doğamayacağız bu saatten sonra. Hiçbir şeyim de yok. Öyle bir sıkıntım var. Bakalım bu maçı winleyebileceğiz mi? altı killimiz var. Kill bakımından gayet iyi durumdayız.
Fakat loot açısından hiç iyi durumda değiliz. Onu söyleyeyim yani. Ben şurada adamlar vurmuştum. Ben tekrardan şuraya girmem lazım açıkçası. Çünkü burada loot olması lazım ya. Yani loot olması lazım. Adam da olması lazım burada. Benim şu an çok güzel loot buldum arkadaşlar. Vallahi şu an keyfim yerine geldi desem <laughs> yalan olmaz. Bu loot'u bulmamız çok iyi oldu. Şuradan kill çıkarır mıyız? Bize oradan bir lokma çıkar mı? Vallahi loot çıktı. Lokma değil ama. Lokma değil ama loot çıktı. Bu güzel. Fakat miniye ihtiyacımız var bizim. O adam bizi pushlayacak arkadaşlar. Canımız yok. O yüzden biraz tedbirli oynuyorum. Yüzü yapıştırdım ona. Oy! <laughs> Bu o bizi vuran adamdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öcümüzü aldık ve maçı aynı zamanda winledik. İnanılmaz iyi bir maçtı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Bakalım hangi dereceye ulaştık göreceğiz şimdi sizle birlikte. Bu bizi biz şeydeki önce vuran adamdı arkadaşlar. Bu canla bu adamı aldım. Dediğim gibi ben bu adamdan daha iyi oynadığıma emindim. Bu adam bizim hakkımızdı. on üç kill'le birinci olduk ve platin bir olduk arkadaşlar. Platin bir yüzde yirmi sekiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Yorumlarda da aynı şekilde e, ne tarz videolar istiyorsunuz bunları da yazmayı unutmayın. Bakın burada da görüyorsunuz, şu mouse'uma bakın. L T M Ceno bu bizi vurmuştu. Unreal olmuş bu adam. Daha dün sıfırlandı, daha doğrusu bugün sıfırlandı. Ne ara sen Unreal oldun? Bunu da sorgularlar arkadaşlar. Ama Unreal Unreal fark etmez her türlü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Allah'a emanet.